Şimdi şeytanla Yahya Aleyhisselam karşılaşmış. Yahya Aleyhisselam. Şeytanla karşılaşıyorlar. Diyor ki ya bana insanlarla olan diyaloğunu anlatır mısın diyor. Yahya Aleyhisselam. Bana diyor insanlarla olan diyaloğunu anlatır mısın diyor. Diyor ki insanlar üç sınıftır diyor. Bizim için diyor. Şeytan ve tayfası. Nasıl yani diyor. Bir grup senin gibidir diyor. Günah işleyemez, işlemezler. Onlarla bir türlü baş edemeyiz. Hiçbir şekilde onları kandıramayız. Üç sınıf insan var. Biri senin gibi, sizle baş edemiyoruz demiş. Günaha sizi sokamıyoruz. Peki ikincisi demiş, oho onlarla demiş bir çocuğun topla oynadığı gibi oynuyoruz. Oyuncakla oynadığı gibi oynuyoruz. Her türlü pisliği yaptırıyoruz demiş. Kim onlar? İşte Allah'ın dininden uzak olan herkes. Top gibi oynuyoruz. Bir de bu grup var ki ne onları yenebiliyoruz ne de onlardan vazgeçebiliyoruz. Kim onlar? Bunlar günah işleyenler. Kandırıp da günah işlettirdiklerimiz. Bunlardan vazgeçemiyoruz, günah işlettiriyoruz ama akabinde hemen tövbe ediyorlar, bizi yeniyorlar demiş. Bu gruptan demiş ne galip gelebiliyoruz ne de vazgeçebiliyoruz. Herhalde biz bu gruptanız inşallah. Ama sakın şeytanın kendisiyle top gibi, oyuncak gibi oynadıklarından olmayın.